Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan ve Marmara bölgesinde olası bir afet durumunda hizmet verecek olan Hızır kırk bir Afet Mutfağı'nın tanıtım töreni gerçekleştirildi. Kahramanmaraş merkezli yaşanan ve on ilde yıkıma neden olan depremin ardından afete hazır bir şehir oluşturma çabalarını sürdüren Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, on dokuz Eylül'de temelleri atılan Afet Mutfağı projesinin tanıtım törenini bugün gerçekleştirdi. Tanıtım programına Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Gökmen Mengüç katılım sağladı.
Merhabalar arkadaşlar, kolay gelsin.
Tamam, sen yavaş yavaş, evet.
Bu alandan aslında bütün bizim depolarımıza temiz ürün gitmiş oluyor. Bütün üretim alanlarımıza buradan geçmiş oluyor. Başlatabiliriz. Kıymamız burada harç haline getiriliyor baharatlar katılarak.
Bulaşıklarımızı dışarıdan hiç içeriye bulaşık bulaştırmadan burada tünel sistemiyle.
Aynen.
Kolay gelsin.
Belli sıcaklıklarda on dakikada e, bulaşıklarımız yıkanmış oluyor başkanım. Kuru olarak da çıkıyor tünelin dışı. Pastörize ederek kırk beş gün raflara veriyoruz ve artı dört koşullarında saklayabiliyoruz.
Kaç eve giriyor dediniz?
Şu anda bine yakın eve giriyor.
Bine yakın eve giriyor.
Evet.
Gerçekten çok etkileyici bir tesis oldu. Afetlerle ilgili deneyimlerimiz bize afet anında harekete geçmenin ne kadar zor olduğunu gösterdi. Afet oldu, haber aldınız, harekete geçtiniz, alana vardınız, bütün o ekibi mobilize etmek, ekipmanı, malzemeyi toparlayıp anında harekete geçmek başlı başına bir meseleydi. Bu bize çok önemli bir tecrübe oluşturdu ve buranın tasarımı yapılırken de o tecrübeyi bunun içine dahil ettik. Ve Allah korusun bir afet durumu olduğunda burası hazır bir şekilde mobilize olma imkanına da sahip olacak. Aynı zamanda bir Hızır kırk bir noktası. Afetlerin öncesinde hazırlık yapılır. Afet anını yönetmek ayrı bir şeydir. Afetin sonrasını yönetmek bambaşka bir şeydir. Şehrimize hayırlı olsun. Allah lazım etmesin ama afet zamanlarında da buradan çok Ciddi bir hizmet verilmiş olacak.
Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız detayını anlattı. Ben onları anlatacak değilim ama gerçekten gönül kazanıyla evlere ulaşan, sadece ticari anlamda Antik Kapı'nın faaliyetleriyle değil, hem sosyal belediyeciliğin de yerine getirildiği, halk ekmeği üretimiyle vatandaşlarımıza uygun koşullarda ekmeğin sağlandığı, afet zamanlarında kullanılabilecek olması çok daha anlamlı kılıyor burayı. Ee, o yüzden ilimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Hijyen bariyerinden geçtikten sonra tüm